Aslında tartıştığımız mesele, ben işe sınıfsal perspektiften bakan bir insanım. Bütün bu sınıfsal perspektifte de şunu ifade ediyorum, bu kimlik meseleleri aşılmalıdır. Ama bu aşılmalı derken de bu sorunlar ne muhafazakarların, ne Alevilerin, ne Kürtlerin hiçbir sorun yoktur. Herkes çok rahattır. Türkiye'de hiçbir sorun yoktur demenin de çok doğru olmadığını düşünüyorum. Şöyle bir cümle kurayım başka bir eksende. Ben eğer Türkiye'de bir cumhurbaşkanlığı seçimine Sayın Kılıçdaroğlu girerse e, sadece adaylar üzerinden bir yarış tesis edilmeyecektir. Bu aslında önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçim bir referandum seçimi olacaktır. Çünkü Türkiye yeniden bence bu sistemi oylayacaktır. Yani bir taraftan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini temsil eden Sayın Cumhurbaşkanı var, Erdoğan var, Sayın Erdoğan var. Bir taraftan da onun karşısına çıkabilecek ki muhtemel aday Sayın Kılıçdaroğlu'dur. E, güçlendirilmiş demokratik parlamenter sistemi savunan e, bir aday olacak.
Yani dolayısıyla kişiler bazında değil, sistem bazında bir,
Dolayısıyla Türkiye yani sistem bazında da e, bir oylama gidilecektir. Ben burada da evet burada da bir artısı olduğunu düşünüyorum Sayın Kılıçdaroğlu'nun.
Bir niteliği de odur diyor herhalde.
Yani zamanın ruhunun getirdiği ya da dinamiğin getirdiği, mevcut sistemin işleyişinden kaynaklı olumsuzlukların getirdiği bir durum ortaya çıkacaktır. Bu durumda da onun daha avantajlı olduğunu düşünüyorum.
yani mevcut sistemin olumsuz olduğunu düşünen kitleleri arkasına alabilir anlamında söylüyor.
Evet, alabilir. Tabii tabii tabii.
Peki.
Tabii.
Ee, Ümit Hocam size birazdan döneyim de bir e, Zafer Zafer Şahin'i bir dinlemek istiyorum.
Peki, tabii tabii. Tabii, haklısınız. Tabii.
E, çünkü biraz konu bağlamını Ali Haydar Bey'in bu yaklaşımıyla değiştirmiş oldu. Belki e, tam da bu aşamada e, Zafer Şahin'in konuşması lazım. Zafer.
Şimdi teşekkür ediyorum. Ee, ya Ali Haydar Bey'den de şimdi Kemal Bey'in C H P'nin başında geçirdiği on yılın hesabını sormayalım. Yani biraz e, <laughs> onun için bence zor bir program oluyor. Ee, şimdi Ahmet Bey burada ben Kemal Bey'in aslında e, iyi öyleyse sorun yok.
Ben gayet rahatım ya, bir sorun yok.
Ben de sana yürüyecektim ama o zaman tamam, madem senin için bir <laughs> sorun yok öyle yapalım. Şimdi burada e, Kemal Bey'in de ben aslında e, burada Meral Hanım'a da bir mesaj
Bu sana yürüyecektim biraz tehlikeli
Bir olmadı, hoş olmadı.
verdiğini düşünüyorum.
oldu ama <laughs> neyse. Duymazlıktan gelelim.
Ya evet evet o, o iyi olmadı. Evet doğru söylüyorsunuz.
Espri yap.
O iyi olmadı. Şimdi e,
Fikirle yürüyeceksin.
Fikirle,
Ahmet Bey e,
Fikirle.
fikirle, evet.
burada ben Kemal Bey'in Meral Hanım'a da Meral Hanım'a da ben bir mesaj verdiğini düşünüyorum.
Fikirle, bravo hocam.
Çünkü iki bin on sekiz yılında da bu oyunu yine Kemal Bey kuruyordu. Bir ortak aday istiyordu. O aday her ne kadar inkar etseler de Abdullah Gül'dü. Ama Meral Hanım çıktı, kendisi aday oldu ve bütün plan bozuldu. Hatırlayın, Meral Hanım'ın o bence Türk siyasi hayatının yakın tarihteki en gizemli cümlesidir. Bize Abdullah Gül'ün çatı adaylığında seçime girin dediler cümlesi. Şimdi gelinen nokta itibariyle Meral Hanım yine aday ve bunun üzerine her gün bir şeyler daha koyuyor. İyi Parti bu konuda kilitlenmiş gözüküyor Meral Hanım'ı aday yapmak noktasında. Kemal Bey burada tahminen, bu benim tahminim, E, iki aşamalı bir strateji izliyor. Birincisi Meral Hanım'a mesaj veriyor. Eğer sen aday olursan ben de aday olurum diyor. Bütün plan bir kez daha çöker diyor. Ve ikimiz de koltuklarımızı bundan sonra koruyamayız demek istiyor. E, ikinci sebep de şu, parti içine yönelik bir hamle bu. Çünkü bakın en son e, Özer Sencer, C H P'lerin çok itibar ettiği bir araştırmacı. Onun şirketinin araştırmasında C H P'nin oyu on altı buçuk gözüküyor Ahmet Bey. Bir başka araştırmada Muharrem İnce beş nokta altı gözüküyor. Mustafa Sarıgül iki nokta bir gözüküyor. Yani bir erime var. Ama siz bir genel başkan olarak bugün iddialı bir konuşma yapıyorsunuz. Bütçe konuşması yapıyorsunuz ve orada e, aday olabilirim mesajı vererek partinizdeki erimeyi bir şekilde durduruyorsunuz, durdurmaya çalışıyorsunuz. Ben Kemal Bey'in bu adaylık çıkışının gerçekleşmeyeceğini ama bunun hem Meral Hanım'a hem de parti için yönelik bir mesaj olduğu kanaatindeyim. Bir de Ali Haydar'a çok üstüne gitmeden bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Ali Haydar diyor ki ya başörtüsü e, sorununu Kemal Kılıçdaroğlu çözdü. Kemal Bey'in iki bin on üçte bu konuda iyi niyetli bir yaklaşım olduğu doğrudur. Ama aynı Kemal Bey'in iki bin dokuz yılında e, hatırlayın o dört yüz on bir el kaosa kalktı manşetiyle özetlenebilecek e, meseleyi Anayasa Mahkemesi'ne Grup Başkan Vekili imzasıyla götüren kişi olduğu gerçeğini de unutmamak lazım.
Peki.
Ee, yani Kemal Bey istediği kadar muhafazakarlara açılım yapsın ama e, ben de orada Nedim Şener'e katılıyorum. Yani Kemal Bey'in ben muhafazakarlardan aday olsa bile olmayacağını düşünüyorum ama bir oy alamayacağını düşünüyorum. Bir de şu var. Ee, Ahmet Bey, yani e, Ali Haydar şunu söyledi, işte Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın antitezidir dedi. E, Erdoğan girdiği her seçimi kazanıyor. Erdoğan'ın kişisel oyu şu anda e, ellilerin üzerinde gösteriliyor Cumhurbaşkanlığı görev onayı. E, Kemal Bey'in de böyle bir eğer antitezi ise Erdoğan kadar olmasa da Erdoğan'a yakın bir oy alması lazım. Ama son on yılda hani yanına bile yaklaşamadı. Yani demek ki e, Kemal Bey Erdoğan'ın antitezi, e, antitezidir tezi de bence çökmüş oluyor.
Eğer Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Millet İttifakı'nın demiyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olacak ise, bu masadaysa, bu büyük bir, önemli bir ihtimalse Yaşar Hocam, evet, size soracağım. E, bu şu demek bence. O zaman şunu kabul edeceğiz. Millet İttifakı'nı oluşturan her parti kendi adayıyla çıkacak.
Muhtemel.
Yani İYİ Parti Meral Akşener'le çıkacak, C H P Kemal Kılıçdaroğlu'yla çıkacak eğer bu e, doğruysa, bu ihtimal gerçekleşirse. Belki Ali Babacan, Abdullah Gül onlar da kendi adaylarıyla Saadet Partisi çıkacaklar. Dolayısıyla amaç seçimi ikinci tura bırakmak. Hakan Bey'e katılıyorum ben orada. Yani eğer böyle olursa seçimin ikinci tura kalma ihtimali doğabilir, belirebilir. Ha, ikinci turda ne olacak? İşte orada e, problem var. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu Tayyip Erdoğan'ın rakibi olarak çıkacaksa karşısına, o zaman Ali Haydar Bey'in sözünü ettiği e, sistem tartışması, e, büyük şehirleri kazanmış olmanın verdiği özgüven, e, gibi e, yükleri arkasına alarak ya da avantajları arkasına alarak Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan karşısında bir şeyler yapabilir. Ben sizin yaklaşımınızı böyle özetliyorum.
Hı.
Doğru mudur?
Yani <clears throat> e, ekstradan farklı şeyler de var. Örneğin bir ekonomik kriz, pandemi vesaire falan, bu koşullar,
Sorunlar,
Bir de bir manifestosu var diyor ayrıca.
sorunlar.
bir manifestosu var, Türkiye'nin mevcut sorunları var, bir sistem yak- yakınması içinde olanlar var.
Evet. Evet. Hı hı.
Bütün bunları arkasına alarak ikinci turda Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan karşısında bir avantajı olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ben böyle anlıyorum yani.
Doğru.
Dolayısıyla biz şu ana kadar hep, <coughs> biz derken yani en azından kişisel olarak ben şu ana kadar hep Millet İttifakı'nın bir çatı adayıyla ortaya çıkacağı varsayımıyla hareket ediyordum. Bu akşamdan itibaren artık bu varsayımımı bıraktım. Artık Millet İttifakı'nın her partisinin kendi adayıyla çıkacağı varsayımına daha fazla bağlanmış bulunmaktayım.
Öyle gözüküyor.
Siz de böyle misiniz? Benden farklı mı düşünüyorsunuz? Evet. Sizin yaklaşımınız nedir?
Yani ben e, bu işin çok böyle mutlaklaştırılmadığı kanaatindeyim. Süreç belirginleşmedi.
Henüz belirginleşmedi.
Fakat ya tabii şartlar bir anlamda bunu zorluyor olabilir.
Ben de zaten hep ihtiyat payları koyarak söylüyorum.
E, demin galiba e, Ankara'da Zafer değindi ona. E, en azından isimlerini andığını duydum. Şimdi Muharrem İnce faktörünün şöyle bir pozisyonu var. Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir aday çıkmayacaksa, bir ortak aday çıkacaksa ki ortak adayı da daha çok Cumhur, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan oy çekebilecek ya da ona bir karşıtlıkla daha çok öne çıkabilecek bir isim olacaksa, işte ortakta dolaşan hala Abdullah Gül, Babacan vesaire gibi seçenekler ise bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkanlık koltuğunu büyük riske atar. Burada ciddi.
Çünkü İnce çıkacaklar.
Evet İnce o zaman diyecek ki benim aday.
Evet, doğru, doğru.
Ya İnce denklemi bozuyor. Bir dakika.
Bozuyor.
Tabii.
Evet.
İnce Abdullah Güllü denklemi perişan ediyor.
Denklemi bozuyor. Evet. Ben bence o.
Çok doğru. Net yani.
Net yani bu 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 sebep o.
İnce'den kaynaklı.
Tabii tabii tabii.
İnce, evet. Çünkü o bir anlamda kendince bir haklılık kazanacak. Ya, genel başkan olarak buyur ol aday.
Hayır, oyu da alır.
Olmuyorsun, ben oldum. Tamam mı? O zaman da yine istemeye istemeye oldum. E şimdi iddialıyım.
O diyecek ki ya kardeşim benim partim, hepimiz niye Abdullah Gül'ü yeniden Cumhurbaşkanı yapmak için çalışalım?
Yapalım. Bir adres olacak işte. Yani tabii tabii yani o, o söyleme bir anlamda bir e, zemin oluşturulmuş olacak.
Ben benim aday diyecek yani.
Evet. O, o, o tercihi bul, ortaklar vesaire tercih.
O zaman bunun sıkıştırmasının getirdiği bir şey mi bu?
Evet. Burada bir uç verdi bu. Burada bir kulvar oluştu. Şimdi yani böyle bir böyle bir seçeneği artık gündemine aldı Kılıçdaroğlu.
Bunun da ilk şeyini verdi, sinyalini verdi.
Peki kendisi dışında Muharrem İnce'yi tercih etmesin. Tamam, anladık. Kendisi de olmasın. Mesela Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş.
O, o işin e, eşyanın tabiatına aykırı.
Niye?
Şöyle, bir kere bunlar iki tane e, işte seçim kazanmış belediye başkanları. Süreleri dolmadan bırakacaklar o koltuğu. İşte o zaman demeyecek mi yani insanlar? Sen genel başkansın ya. Sen niye bu yarışa girmiyorsun? Niye bu mücadeleye girmiyorsun? Yani niye belediye başkanları orta şey oluyor, Cumhurbaşkanının adayı oluyor? Başka bir şey daha, şu riski de üstlenmez Kılıçdaroğlu. Yani bir süre sonra parti içinde tartışmalara yol açar. Kıl payı seçim kaybettiğini düşünün. Oyunu yükselttiğini düşünün. Yaşadık onu İnce'de.
Ha, bu belediye başkanlarından birini aday yaparsa.
Bir de o boyut. E tabii bir de o var. Unutmayın Cumhurbaşkan e, Genel e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı koltuğu oldukça kıymetli bir koltuk. Orayı da orayı da orayı da düşünmek gerekiyor. Son derece doğal. Kılıçdaroğlu orayı da kaybetmek istemez. Dolayısıyla kendisinin aday olmayacağı bir noktada şuna taşıyor işi. Sistem karşıtlığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan karşıtlığı, işte demok- demokratik vesaire gibi bir takım işte yaklaşımlarla o sistem karşıtlığının buluşması.
Antitez.
Yoksa bir fikri derinliğe gidelim. Sen dış politikaya nasıl bakıyorsun, sen ekonomiye nasıl bakıyorsun, sen toplumsal meselelere nasıl bakıyorsun?
Bugünkü, bugünkü meclis konuşmasında böyle bir temellendirme görmediniz mi siz?
Yani haksızlık etmeyeyim, ben konuşmayı dinlemedim. E, meclis konuşmasında bütün bunlar olabilir. Benim söylemeye çalıştığım şey ortaklarla oluşabilecek o e, aday belirlemede bu fikri e, e, gayret, buluşma gayreti ötelenir.
Ama
O, evet.
ama hocam bir dakika. Eğer her parti kendi adayıyla çıkacaksa böyle bir ortaklaşmak gibi bir derdi de kalmayacak.
Yok artık. Kalmayacak tabii.
Evet.
O da kalmayacak.
Yani diyecek ki ben ikinci tura kaldım.
Fakat bir şey, orada bir açmaz var yalnız.
Ey sistem karşıtları gelin benim
Veren versin.
Tabii. Yalnız orada bir açmaz var.
arkamda toplanın.
Demin burada da tartışıldı. İşte yerel seçimlerde İstanbul, Ankara başta olmak üzere bir başarıdan söz edildi. E doğru. Fakat orada yani e, unutmayın diğer partiler aday çıkarmadı. Orada başarıysa o o ittifakın oluşturulması ve o adayların o ittifak paydaşları tarafından kabul edilmesini sağlatarak bir başarıdır o.
İkinci tura kalırsa da böyle bir durum çıkacak ortaya.
Bu, bu çıkacak, bir de ayrıca bu iklim dağılacak. Bugüne kadar neydi? Millet İttifakı'nı aslında birbiriyle eh, tabii
Ha, birbiriyle mücadele edecek. Ama yine bunlar çıkacaklar, yine Erdoğan karşıtlığı yapacaklar.
e, yapacaklar ama orada artık o tabanı, o halkı o şekilde tutmak zorlaşabilir.
Yani
E, o açıdan böyle bir böyle bu tür riskleri var. E,
yok ben e, yani bir siyaset gözlemcisi olarak Hakan Bey benden daha iyi bilir bu işleri ama şunu söyleyebilirim ki Millet İttifakı açısından tek gerçekçi çıkış yolu buradadır.
Evet.
Yani her partinin ayrı adayı olacak. Kemal Kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanı adayı olacak. Tek gerçekçi çıkış yolu burada gözüküyor.
Evet. Evet.
Yani ittifaka da gerek yok.
İttifaka bile gerek kalmıyor.
Yani e, ikinci turda nasıl olsa doğal ittifak.
Düşün, düşün. Tabii düşünün o zaman Muharrem, Muharrem
O zaman hani H D P'ydi, şuydu buydu tartışması da biter.
biter. Muharrem İnce'nin pozisyonu da etkisizleşir.
Muharrem İnce boşluğa düşer.
Tekrar niye aday oluyorsun? Cumhuriyet Halk Partili mi Genel Başkan adayı? Geçen sendin, şimdi o.
Orada da orada da Kılıçdaroğlu tarihin en büyük sorumluluğunu almış olur.
Tabii.
Kişisel tarihinin, hatta bence siyasi tarihin. O sorumluluk da şudur. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşısında aday olduğunda, ikinci tura kaldığında bütün sistem karşıtlarını, rahatsız olanları, büyük problem olduğunu düşünenleri arkasına alabiliyor mu, alamıyor mu?
E tabii.
Böyle bir tarihi sorumlulukla karşı karşıya kalır.
E tabii o çıkar ortaya.
Bir tek söylem sıkıntısı olacak orada.
İşin doğal akışı o olur yani.
Ne gibi?
Şöyle ki, şimdi karşı taraftan da oy alma potansiyeli var. Nasıl alabilir? Milli söylemle. Orada Nedim Bey'in vurguyla söylediği o. Ee, o milli duruş ile H D P seç...
Ama Nedim'in söylediklerini söylerse H D P seçmeninden oy alamaz.
İşte hayır, o, ben de diyorum ki denge. O çok zor bir denge ama onu dengelemek gerekecek.
Yani çok zor o iş. Yani
Ya bir kere
Şimdi arkadaşlar ben ben
öyle Kürt, Kürt sorunu yoktur.
bak,
Kürt
bir dakika ben
Yo yo
sorunu yoktur.
hocam bunun yolu şu, bunun yolu şu.
bitirmedi, bitirmedi, tamam.
Nedim bir dakika ya.
Kürtlere, Kürtlere,
Hocam bitirmedi, hocam bitirmedi.
Oho.
Kürtlere en büyük kötülüğü yapanın terör örgütü P K K olduğunu anlatmaktan geçer.
Doğru.
O cesaretle Kürtleri diri
Oy alamaz.
Doğru.
diri köylerinde yakan P K K'dır. Hamile kadınları öldüren P K K'dır. İşçileri en son öldüren P K K'dır. Köylüleri yakan P K K'dır. Bak Diyarbakır annelerinden Ayşegül Hanım'ın evini yakmaya kalkan P K K'dır.
H D P bile nefes alır bu dediğiyle.
Oğlunu kaçırdılar, annesinin evini yakmaya kalkıyorlar. Böyle başlamıştı köylerdeki infazları da.
Ne dediniz Hakan Bey?
Bak bunu, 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 bunu C H P, bunu C H P,
H D P bile nefes alır bu söylediğiyle diyorum.
Nasıl nefes alacak ya? Bunu söylerse H D P
bunu bak hocam, hocam bir dakika öyle değil.
Hayır hayır.
Siz yani altı milyon H D P seçmeni bunlar bu terörist sözcüleri olan H D P'lilere e, bu eylemleri için mi oy veriyorlar? Onlar da hakları için kendilerini temsil etsin diye mecliste peki gidiyorlar bu insanlardan oy istiyorlar.
Evet. Tabii tabii. O anlamda söyledim.
Aynen Mehmet Ali'nin e, Ali Haydar'ın söylediği gibi demokratik hakları, ekonomik eşitlik falan, yurttaşlık falan diye e, adamların ağzından Öcalan'dan başka laf çıkmıyor. Öcalan'dan başka laf çıkmıyor. İlla ona özgürlük. Çünkü Kandil böyle istiyor. Bu adamlar başka bir şey yapamazlar. Demirtaş'tan da bir şey beklemesin kimse.
Şimdi bakın
şöyle
Şunu söylemeye çalışıyorum.
Ahmet Bey.
Nedim, öyle bir toplumsal taban, bir, bir dakika, bir de bir sözümü bitireyim, cümlem bitsin ondan sonra.
Bak. Anlatacaksın.
Öyle bir toplumsal taban olmasa o toplumsal taban üzerine siyaset yapan politikacılar asla o cümleleri söyleyemez.
Şundan, şundan. Bak ben C H P'ye bu konudaki eleştirim şuydu.
Var yani öyle bir...
Kardeşim H D P gibi merkez yönetimi Kandil'e, P K K'lılara bağlı olanlardan işbirliği yapacağına, bu kolaycılığa kaçılan, kaçacağına git onlar Kürt seçmenden nasıl oy istiyorlarsa git Bingöl'de, Muş'ta, Diyarbakır'da, kahvelerde adamlarını koy.
Tabii. Yüzde yüz haklısın. İkna et.
Çalış kardeşim o bölgenin insanlarını, Kürt, Kürt annelerini, Diyarbakır annelerinden milletvekili adayı yap ya.
Çok. Ya Nedim.
Diyarbakır annelerinden milletvekili adayı yap.
Nedim o iş o iş çok zor.
Git o kahvelerde konuş. Ha, bak, bak öyle değil işte.
O zor. İşte zoru.
Bak Muharrem İnce deniyor. Muharrem İnce deniyor.
Ya bir dakika ya. Bir,
Bir şey, ben onu desteklediğim için söylemiyorum asla.
bir Nedim, Nedim.
Ama adam deniyor.
O iş çok zor bir iş.
Değil hocam, değil.
Bir dakika. O kalkacaksın, gideceksin, uğraşacaksın, anlatacaksın, ikna edeceksin.
Ha o şekilde zor. <laughs> Zahmet istiyor yani. Pardon. Tabii tabii.
Çok zor o iş yani.
Ha onun yerine, ha onun yerine H D P'lerle anlaş.
O öyle... <laughs>
Anayasal vatandaşlık de, eşit yurttaşlık de, özür
Ayrıca yani
Hocam çok özür diliyorum.
dilerim.
Bir, burada bir parantez.
Bir tane İbrahim Kaboğlu'na bir tane nerede neydi belirsiz bir anayasa metni hazırlat. Atatürk Atatürk
ne oluyor Hakan?
Ya bunlar...
ismini çıkart. Türk milliyetçiliği ismini çıkart. Bak ben şunu söylüyorum. Hep sahiplenmiyorlar
Nedim konusu.
Evet, bugün bu tarafın sabırı.
da. İbrahim Kaboğlu bak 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 hayır ben anayasa metni için
İbrahim Kaboğlu için de neydi belirsiz demeyelim ama hakikaten.
Bu arada
söylüyorum.
Ha,
Yaşar Hoca'nın lafını
Bak şimdi
anayasa metni için tamam.
Aa, moderatörümüz hakkımızı korur inşallah.
C H P'de Sayın Ümit Kocasakal şuraya, şu bu kanala çıktı diye ihraç edildi değil mi? Ümit Kocasakal, özür dilerim, ee, İbrahim Kaboğlu bir anayasa metni hazırladı ki millet yerden yere vurdu. Kimse sahiplenmedi. C H P bile biz yaptırdık kardeşim, milletvekilimiz yaptı diyemedi. Hiç ihraç mihraç ettiklerini duyuyor musunuz?
Çay içelim.
Ama Ümit Kocasakal şuraya kanala çıktı da konuştu diye ihraç ettiler.
Ya buradan da Kemal Bey'e de bir şey, bir şey söylemeyeyim.
Ya Ali Haydar'ın da başını yakmayalım. O da ihraç olmasın.
Yok.
<laughs> Aman.
Pardon.
hoca maskeyi çıkar ben.
Buradan Kemal Bey'e de seslenelim ya. Gerçekten e, bizim e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı bir ön yargımız yok.
Evet yani. Onun için yap.
E, bir tutumumuz yok. Şu anlamsız yasağı lütfen sonlandırın Sayın Genel Başkan. E, sizin de temsilcileriniz, partili milletvekilleriniz gelsinler, kendilerini ifade etsinler. Burası bir platform. Bu platformda sizleri de görmek istiyoruz. E, bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Lütfen bu anlamsız yasağa artık son verin. E, yani Türkiye'nin bütününü kucaklamak, bakın hiç sizinle başı hiç hoş olmayan gazetecileri bile zor günlerinde arıyorsunuz. Harika bir şey yapıyorsunuz, şahane bir şey ama o yaptığınızla bu yasak örtüşmüyor, yani olmuyor. Yani ne güzel Hilal Kaplan'ı aramış rahatsız oldu diye. Şahane bir şey. Ahmet Kekeç vefat etti, onun hemen taziye. Şahane, güzel yani, çünkü bu gazeteciler en ağır şekilde Kemal Bey'i eleştiren gazetecilerdi. Bunu bir yandan bunu yapıp bir yandan da bir televizyon kanalının bir tartışma programına temsilci göndermeyi yasaklamak, oraya çıkanı partiden ihraç etmek hiç örtüşmüyor. Yani bir tezat var. Bundan bir an önce e, sıyrılın diyorum. Nereden geldi bu konu ya?
Yaş, ben şuradan Yaşar Bey'e Yaşar
Hocam size girin konu.
Hoca
Bey'e ben şey yapacağım hocam. Bir, ne olur bekleyin. Bir cümlemi tamamlayayım. <laughs> Şimdi şöyle.
<laughs> Peki. Seni mi kıracağım?
Şimdi deminden beri hani Kılıçdaroğlu'nun arkasına
maskeyi çıkar.
Vallahi.
alacağı e, toplumsal vereceği mesajlar. Şimdi yerel seçimlerde H D P eş başkanlarının söylediklerini unutmayınız. Batı'da kazandıracağız, Doğu'da kazanacağız. Yani şeyde, pardon, Kürdistan'da kazanacağız. Batı'da kaybettireceğiz.
Kaybet.
Değil mi? Bu, bu formül üzerine yürüdü. Şimdi Kılıçdaroğlu dostlarımız dostlarımız derken yani Saadet Partisi, İYİ Parti zaten onlar ittifakın şeyinde dostlarımız diye o mesajı doğrudan H D P'ye gönderiyor. O yüzden eşit yurttaşlık, anayasal yurttaşlık, anayasa metinleri bunları hazırlıyor ki ileride o şey ittifak yürüyebilsin. Ama H D P bakın açıklama yaptı Pervin Buldan da.
Ama şimdi
Öyle artık gizli mizli falan ittifak yok.
evet biliyoruz.
Açık. Şimdi o yüzden zor günler bu anlamda bekliyor.
Peki.
Hani siz dediniz ya ilk girişte yani aday olmasının yaratacağı bazı handikaplar var diye. O anlamda var.
Eğer tek tek aday olurlarsa Millet İttifakı içinde böyle bir handikap kalmaz. Yani
Benim çok cevabım birikti ama hocam konuşsun ondan sonra.
eğer, bir daha söylüyorum, Millet İttifakı olarak tek bir aday üzerinde birleşmezler. Her bir parti kendi adayıyla çıkarsa bu söylediğin sorun ortadan kalkar.
Ama Kılıçdaroğlu çıkacak ortaya.
Tamam.
Tamam.
Kılıçdaroğlu çıkacak, Meral Akşener çıkacak, H D P'nin kendi adayı.
Ama o zaman o diğer tamam H D P, H D P tamam ama muhafazakar dediğimiz kitle Kılıçdaroğlu'na oy verecek mi?
O ayrı. O ayrı bir tartışma.
Onu söylüyorum işte ikinci.
Ben şu son söylediğini yıkan bir şey var diyorum. O da şu, her parti kendi adayıyla çıkarsa o zaman C H P, H D P'ye gül attı, yok çiçek atıyor filan cümlelerinin anlamı kalmayacak.
Evet.
O zaman belki C H P de gerçek kimliğiyle ortaya çıkma şansını elde edecek hocam.
Evet, evet. İkinci turda da doğal ittifak olacak.